Buyur abla. Şeyini koy, telefonunu, anahtarlarını oraya koy. Ha, öttün, öttün. Memursun değil mi ablacığım sen? He?
Memurum, memurum.
He, bozuk paran bozuk paran olmasın. Ondan mı öttün acaba?
Dur bakalım.
He.
Aa tabii ya. Zam almıştım bugün. Siz söyleyince hatırladım.
He, koy zamını ablacığım gel. Bak şimdi ötmedin ya.
Ee, evet.
Hadi. Hadi al oradan zamını mamını git ablacığım. Hadi.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Ha, gel abla, zamını unuttun.
Sende kalsın. Bir dilenciye verirsin. Tabii kabul ederse.
Oo, baba, hemşerim ne iş lan bu? He? Film mi çekiliyor, kıyafet balosu mu var? He? Ben sizi hayatta sokmam ki. Gel, bas içeri, bas, bas. Diyor, değil mi lan? Ana, bunlar, onlar mı lan? Hadi lan, ana. Gelin, gelin, buyurun, buyurun, buyurun. Oh, oh, buyurun. Vay be. Bunlar böyle elini kolunu sallayarak girecek ha. E ben burada niye oturayım o zaman? Gelen girsin, gelen girsin anasını satayım lan. Yol geçen hanım olan burası.